Senin annen demek o çocuğun bütün eğitim hayatını, sosyal yaşamını, her şeyi alt üst eder. Ve dün onlar da ve dün o yüzden hani hiç öyle o mevzulara girmeyi rica ediyorum.
Şimdi al senin...
Hani anlıyorum sizin yüreğinizden geleni ama dün onlar mesela şu anda çocuğun babası biliyor annesinin aradığını.
Evet, evet. Yani şu anda tabii...
Kendi karısına bile söyleyemedi. Dedik yani kalpten gider yani hani. İşin öteki boyutuna bakacak olursak yani bebeği öldüreceğiz diyen ve bebek ölmesin diye alıp büyüten bir aileden bahsediyoruz.
Evet.
Hiçbir menfaat karşılığı, hiçbir menfaat düşünmeden alıp o çocuğa bakmışlar ve çok seviyorlar. Şimdi evet hani artık şimdi 20 yaşındaki bir oğlum, 20 yaşındaki bir çocuğun annesine gidip gitmemesi mevzusu değil burada.
Nüfuslarına kaydetmişler, evladım demiş, oğlum demiş, anam demiş. Hayır, hayır.
O zaten ailesini bırak ama çocuk hiçbir şey bilmiyor. Yani o çocuğun da bütün hayatını alt üst etmek doğru mu?
Hem çocuk için
İstemiyorum, öyle bir hayat istemiyorum. Onun hayatını söndürmek istemiyorum. Sadece kendini görmek istiyorum. Uzaktan da olsa görmek istiyorum.
işte uzaktan görmeye nasıl bir formül bulunabilir?
Bilemiyorum.
Hem oğlun rahatsız olmayacak, hem oğlunun şu andaki anası babası durumundaki kişiler rahatsız olmayacak. Onlara da üzüntü gelmeyecek çünkü onlara da en ufak bir üzüntünün getirilmemesi lazım.
O yavrumu görmek için o insanların kapısında köle olmaya razıyım.
Ama sen de bir ana olarak haklısın tabii taleplerinde, gözyaşı
Yeter ki yavrumu göreyim.
Ben yalnız sana şunu söyleyeyim.
dökmende.
Dün arkadaşlarımız aileyle konuştuktan sonra ben de konuştum. Ve senin telefonlarını onlara verdim.
Teşekkür ederim.
Eğer yarın bir gün çocuk öğrenirse, yarın bir gün hani çocuk diyorum yani bir türlü hayat olabilir, seni arasınlar diye. Ve bizim tuttuğumuz telefon rehberi vesaire var. Onları da aldım. Bizzat kendim özellikle de onları oradan aldım. O telefonları ve yok ettim. Çünkü seni çok sevdim biliyorsun. Ve hani çocuğunun yaşadığına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Müge Hanım. Ben de seni çok sevdim.
Çocuğunun yaşadığına Var mı? Bekliyorsunuz. O fotoğrafı sana göstermek istiyorum. Son derece haklısın davanda. Çok güzel bir annesin.
Teşekkür ederim.
Evladını bunca yıl yaşıyor umuduyla aramana çok büyük saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ama işte sen de anne olduğun için beni anlıyorsun işte. Sen de aynı şeyi düşünüyorsun. Biliyorum. Keşke çocuk evlatlık olduğunu bilseydi. O zaman hiçbir problem olmayacaktı.
Ama için ferahladı hiç olmaz.
Ama için rahat etsin yani, çok mutlu okuyor, Allah'a şükürler olsun.
Evet, işim ferahladı.
Bak oğlun telefon attığımız demiş, diğer oğlun Halil İbrahim Fidan. Halil'cim günaydın.
Günaydın.
Gözünüz aydın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yıllardır konuşuluyor muydu evde bunlar?
Evet, konuşuluyordu da.
Ben çocuklarımdan hiçbir zaman için bir şey saklamadım.
Ha?
Başkalarından duymasını istemedim. Bir abiniz var, o da yaşıyor ama nerede olduğunu bilmiyorum dedim. Hepsini de söyledim. En küçük oğlum dedi ki, anne dedi abimi bul da geldi, bulmadan gelmedi. Bulmadan gitmeyecektim zaten.
Ama buldun, gözün aydın.
<laughs> Çok sağ ol, teşekkür ederim Müge Hanım. Allah'ım razı olsun herkeslerden de sizlerden de. İyi ki bu programı yapmışsınız.
Senden de razı olsun. Sağ ol, iyi ki sen de varsın. İyi ki böyle güzel bir annesin, evladını arıyorsun. Bak annen telefon attığımızdaymış. Ayşe Hanım.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Gözünüz aydın sizin de. Torununuz hayattaymış.
Sağ ol. Sağ ol. Efendim.
Ne söyleyeceksin? Kızına belki bir şey söylemek istersin.
Kızıma ne söyleyeyim? Kızımı çok seviyorum. Yavrumu da çok seviyorum, torunumu. Onu bu hale getiren soyarsızın babası yaptı bunu böyle. Ha. Babası yaptı bunu böyle. Bu hale de babası geldi. Allah'ından bulsun. Başka bir şey istemiyorum.
Kimin babası?
Bebeğin babası getirdi bunu bu hallere.
Ha, senin kocan.
Evet.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor. Allah yaşatmasın. Yaşıyor.
Evet.
Ha. Ha.
Niye öyle yapıyorsun canım? İnsana karısı valla en güzel bedduayı karısı edebilir valla. Kimse kusura bakmasın yani. Ettirtmesinler o zaman. O kadar beddua ettirecek duruma getirmesinler insanı yani. O yüzden hiç öyle elini yapma. Gördüm orada.
Bak şimdi. Ben genel olarak bedduaya karşıyım. Kimin tarafından olursa olsun beddua etmemek en güzeli. Allah korusun.
Tamam, Allah bilir yani. Biz duamızı edelim, Allah kabul eder etmez.
Tamam.
O Allah Allah bizim aramızda.
Daima iyi şey temenni etmek daha güzel.
Şimdi muhtemel ki Ayşe Hanım, yani Dürdiye Hanım'ın annesi de Dürdiye Hanım da oldukça ızdırap çekmişler. Hani hem babalarından hem eşinden Ayşe Hanım da ızdırap çekmiş.
Bu galiba hamilelikle ilgili söylüyor. Ayşe Hanım, yani siz kızınız doğum yaparken yanına gidememişsiniz, gitmemişsiniz.
Evet.
Belki gitseydiniz bütün bunlar olmayacaktı.
Ben hastaydım Müge Hanım. Evet.
Babası mı o zaman izin vermedi, siz hasta olduğunuz için mi?
Ben hastaydım, babası bize vermedi. Küçük kucağımda daha o günün baharında bir küçük kardeşi vardı. Gelinin oğluyla benim oğlum, çocuğumun arasında 4 ay var.
Hı hı.
Ben küçük, çocuğum küçüktü bir de ya hastaydım, ben çocuğumu hiç meydana getiremedim. Bakamadım, sanrı hastasıydım. Benim büyük kızım meydana getirdi onu. O da bağlanabilir. Ha.
Ha, yani Durdiye'ye sizden çok büyük kızınız baktı.
Hayır kardeşim.
Dur diye de baktı, bana da kendim bak, büyük kızım baktı.
Kardeşim. Ha, size de bak.
Ben hastaydım. Sanrı hastasıydım.
Anlıyorum. Ama Ayşe teyzeciğim bak torunun hayattaymış, ne güzel, gözün aydın. Ben tabii
Sağ ol, sağ ol, çok çok sağ ol. Ben seni her gün seyrediyorum, her gün burada seni öpmek istiyorum. Kurbanım, olmuşluğum yok, telefon açıp konuşacağım senden.
sağ ol. Ben seni öpüyorum yanaklarından.
Olmuşluğum yok.
Canım benim, ben seni öpüyorum ellerinden, yanaklarından, teşekkür ediyorum. Gelirsin inşallah, görüşürüz bir gün.
Sağ ol. Ben de seni öpüyorum çocuğum. Ben de seni öpüyorum.
Sağ ol. Ben ellerinden öperim Ayşe teyzeciğim. Şimdi tabii bu sonuca ulaşmamıza öncelikle ben Kahramanmaraş Devlet Hastanesi yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar çok açıklayıcı bilgi verdiler. Çok net bilgiler. Evet dosya kaybolmuş olabilir ama hani o saatlerle ilgili bizi çok aydınlattılar. Ben o yüzden Elti o Fadika'nın bağlandığında o yüzden emin olmuştum çocuğun yaşadığına.
Evet.
Çünkü hani o kadar süre içinde çocuk eğer ölse kaydı o şekilde işlenmiyor diye çok açıklayıcı bilgilerde bulundular.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Ve Cennet Hanım telefon attığımızda, Cennet Okutucu, yani konuşan ve diğer eltisine de konuş diye seslenen Cennet Hanım telefon attığımızda. Cennet Hanım,
Buyur Müge Hanım.
size de çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol gülüm. Allah razı olsun.
Yani en azından sizden de Allah razı olsun. Bir annenin mücadelesinde ona destek verdiniz.
Amin. Amin.
Allah sizden de razı olsun.
Amin. Nurdi Hanım'ın gözleri aydın olsun.
Bilmiyorum alt... Bak gözü aydın olsun diyor.
Teşekkür ettim Cennet abla. Allah'ım razı olsun. Sen beni sevdirdin.
Amin.
Allah da seni sevindirsin.
Cümlemizde.
Bu şu mübarek günler için.
Allah'ım doğrunun yanında olsun inşallah.
Amin.
İnşallah.
Amin. En güzel dilek bu aslında.
Müge Hanım,
Bak Fadik Hanım ve kayınları açmıyor mu? Baba açsın nasıl? Çocuğun babası nerede? Bana öldü dediler. Ben de ne dedi? Bana oldu dediler. Öldü dediler. Ben de canınız sağ olsun dedim. Şey ya çünkü bu yani. Hani hiçbir şey de diyemiyorum. Civciv bile ölse 3 gün yas tutuluyor evde de yani. Bana dediler ki diyor. Gerçekten ya bir civciv ölüyor 3 gün yas tutuluyor evde yani. Yapmadığın kalmıyor. Bir tek evde biz beslediğimiz için değil, köyde kentte de yani nerede olursa olsun canlı.
Siz ördeğinize bile gözyaşı döküyorsunuz değil mi?
Ay benim o canım ya vallahi yani. Onunla ben az uğraşmadım.
Müge Hanım, bizim bir kedimiz vardı.
Evet.
Kedi doğum yaptı. Yavrusu öldü. Bir hafta dolandırdı ölü yavruyu. Alıp bir yere kömmek istedik. Bir hafta vermedi ölü yavruyu kedi bize. İnsanoğlu nasıl atıyor bu evlatlarını bilmiyorum. Gerçekten ben 20 yıldır
E şimdi ben mesela kayınlarından telefon bekliyorum. Hani özellikle neydi o bunun babasının adı?
çıktığım azap bitsin artık. Hidayet Saman.
Heh.
Hidayet Bey, buraya reklama çıkmıştı ya Durdiye. E sen de bir çık bakalım ne söyleyeceğim, ben merak ediyorum yani.
Bir reklam da kendi yapsın. Madem o kadar çok istiyor reklam yapmayı.
Bir baba olarak arasın da desin ki Allah razı olsun oğlumu buldunuz.
Çok umrundaymış.
Yani bırak şimdi sen Durdiye Hanım'ı.
O da öyle düşünüyor.
Programa ara. Beyefendi programa ara. Neydi ismi?
Hidayet Zaman.
He?
Hidayet.
Hidayet Bey.
Hidayet Zaman.
Programı ara da bir oğlun ortaya çıktı 20 yaşında delikanlı. Bugüne kadar öldü diye bildiğin, öldü diye sayfasını kapattığınız. Bak 20 yaşında bir delikanlı oğlun oldu. Bir ara hem bu programda emeği geçenlere teşekkür et, hem de oğlun hakkında bilgi iste.
Durdiye'ye teşekkür etsin.
Dürdiye Hanım'a da teşekkür et de ki Allah razı olsun oğlumuzu ortaya çıkardın.
Yani ben babayım, ben babayım, ben erkeğim, aslında benim yapmam lazımdı ama Durdiyeciğim aferin sana de.
Hadi bekliyorum telefonunu. Ya.
Hani aslında senin yapman lazım ya bunları evin erkeği olarak.
Evet.
Ama atmaya gelince mangalda kül bırakılmıyor işte. Yani bu zavallı kadın, o da erkek diye dolaşıyorlar işte böyle yani.
Evet, evet. Evet. Evet, maalesef öyle.
Evet, ülkenin hali bu
Maalesef.
Fakat bu şeydeki en büyük kahraman Cennet Hanım.
ama
Evet. Tabii Allah razı olsun.
Alt alta, alt
Evet.
bir de şey, evet bak kayınvalidesine rağmen, alt alta üst üste oturmalarına
alta, evet,
Evet,
rağmen.
arasının bozulmasına rağmen doğrudan şaşmayan ideal bir insanlık
evet.
Evet, Allah razı
Evet.
örneği verdi.
olsun.
Evet.
Yukarıda Allah var dedi, anlattı. Bir de öteki komşuya da çok teşekkür ediyorum ben.
Evet.
Şerife Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Bizi arayan ve bu durumda hani etraflarında buna uyabileceğini düşündükleri çocukları bildiren bütün izleyicilerimize, onlar senin yüzün gülsün diye bunu yaptılar. Onlara teşekkür ediyorum.
Araba sahibi de aradı. Ben kendi arabamla aldım götürdüm dedi. Tabii.
Köydekilere, evet.
Yani bütün ilgili telefona sarılıp da alo diyen, bildiklerini ortaya koyan herkesten Allah razı olsun. Ve bütün olaylarda bekliyoruz. Diğer beklediğimiz olaylarda da yine aynı vatandaşlarımızın yakın ilgisini bekliyoruz ki hep böyle alkışlarla teşekkürlerimiz devam edecek. Ondan da şüphe duymuyoruz.
Evet. Allah ne muradınız varsa versin. Dur, kaynın bağlanacakmış ama şu reklamlara bir girelim bakalım ne diyecekler şimdi.
Hadi bakalım.
Olay 23 Mart 2012'de Adapazarı Çark Caddesi'nde gerçekleşiyor. Deniyor ki intihar etti. Yanında arkadaşları var.
Yapı olarak benim kardeşimin intihar etmesi mümkün değil.
El sıvabından barut izi çıkmayınca Selami Bey de şüphelenmiş.
Bir gün evvel kardeşimin bu şahıstan 300 milyon lira alacağı var. Bu parayı istemek için evine gidiyor.
Burada o şahıs çekmeye çalışıyor, onun elini itekliyor. Hani tutma beni diye.
Silah çıkarıyor beyazlı. Daha sonra yine beyazlı şahsın ama benim değil diyor.
Silah beyazlı şahsa ait.
Sonra kaçıyor.
Gayet soğukkanlı kaçıp gidiyor.
İntihar etmek istiyorsa sen de onu durdurmaya çalışıyorsan.
Evet.
Bir silah patladıktan sonra ilk yapacağı şey hani bakarsın yardım istersin.
Yardım istersiniz, ambulans çağırın dersiniz ama burada böyle bir şey görmüyoruz.
Garson çocuk ne dedi çıkan?
Beyazlı şahsı tanımıyorum diyor. Olaydan sonra 142 defa bu garsonla görüştüğü tespit ediliyor.
Kendisi mi intihar etti yoksa yanındaki arkadaşları tarafından mı öldürüldü diye Selami Bey'in bir şüphesi var. Gören bilen varsa bizlere bildirsin.
Arnika Bora, Türkiye'nin bir numaralı süpürgesi.
Arnika Bora.
Abdurrahman Çavuş, neredesin lan?
Baba yalvarırım aç gözlerini.
Kızım, üzülme.
Ver birinin eline silahı, bir de şahit bul. Tezgah tamam.
Seni biliyorum ey şeytan. Sen benim en azılı düşmanımsın. Allah'ım beni hak sözü işitip de onun en güzeline uyanlardan yap.
Ben bu oyunu bozarım.
Dünyada en fazla şubesi olan Türk Bankası neden Ziraat?
Mustafa Bey 20 yıl önce Rusya'ya aşçı olarak gelmiş. Et piyasasındaki fırsatı görünce bu işi en iyi ben yaparım diyerek bize geldi. Projelerini ve cesaretini gördük, kredisini verdik. Mustafa Bey Rusya'nın en modern et tesislerinden birini kurdu. Kısa zamanda işi büyüttü. Şimdi lezzet borsasında işlem hacmiyle her yıl rekora doymuyor.
Dünyanın 79 noktasında ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda, hayatınızdayız. Hızla büyüyen bir ülkenin dünyada da hızla büyüyen bankasıyız. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.
Israrla ısırınız.
İki kakaolu bisküvi arası nefis vanilyalı panda.
Tarz sahibi erkeklere Pierre Cardin'de Babalar Günü'ne kadar ikinci ürün net %50 indirimle. Pierre Cardin.
Halı çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Festivalin ince, hafif, renk renk yaz halılarıyla evlere yaz geliyor. Türkiye'nin yaz halısı festivalde.
Romantik anların dondurması Kartdor Selection şimdi yeni iki kişilik paketinde ve nefis çeşitleriyle.
Halınızın en dibindeki kirlere ulaşabilmenin yolu yeni Vanish halı.
Toz, kıl, yemek kırıntıları, çürümüş böcekler hepsi halınızdan çıktı.
İmkanı yok. Bakın en kaliteli temizleyiciyi kullanıyorum.
Gelin öteki halınızı da beraber temizleyelim ve görelim. Yeni Vanish halı halınızın en dibine kadar ulaşır. Kirleri kolayca yüzeye çıkarır. Halının dibi temizlenmiş mi bakalım. İşte kanıt ortada. Halınız yeni Vanish halıyla yıkansın. Yeni gibi.